Öldüreceğim onu, öldüreceğim. Ya ne müdahalesi? Abi Allah seni. Oğlum, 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 fizik. Ya dur abi. Hadi.
Ben göremiyorum Ali Bey, bak bak.
Ali. Hadi. Ya dur. Babamız nasıl geldi? Ne dur o? Ne dur? Anlatın o bizi yapardı. Babamız sesi ya. Allah'ın sesi. Ya babamız sesi geldi. Oğlum. Sen öyle bak. Buyur. Hizmet. Hizmet.
Bağırma. Bağırma.
Hizmet. Havuz. Havuz. Gel. Hadi.
Düşer abi. Düşer.
Abi. Abi. Sesi gel abi.
Ayağa kalkarsa
Abi vallahi babamız sesi gel içeri. Abi. Adam geldi. Abi abi. Abi.
Alalım şu memuru.
Abi babamın sesi gelin. Abi. Adamın sesi gelin. Ya nasıl?
Bir dur la.
Abi abi abi. Abi abi.
Hadi. Gel.
Seti indireceğiz.
Hizmet.